Onların kendi telini ilerlet. Tamam.
Hazır.
Almış olabilir mi? Açalım bir daha. Açalım silelim. Tamam. Makasım nerede?
Makasım burada.
Tamam. Almışız. O kadar basit bir alet değil bu. Bunu düşünün. Heh. Şimdi
Birazcık Ferdi'ni ilerleteyim hocam tutmadan.
şöyle şeye doğru mu? C, distale doğru mu?
Şöyle bir kontrol edelim Ferdi.
Ha tamam, ucunda, ucunda distale geldi.
Ferdi tam metale gelsin.
Tamam.
Çıkmasın yani.
Hızlı gir.
İlerleyebiliriz hocam.
Aha, bir saniye. Ee, şöyle yapalım. Evet. Burada ben geçeyim mi?
Yok hocam, şey sadece görüyorsak hiç sıkıntı yok.
Hocam kontrol yapıyorum. Valla görüyor.
Gayet iyi. Elinize sağlık.
Gayet iyi gibi duruyor. Tamam.
Tamamdır hocam. Mideyi de bir kontrol edelim.
Şöyle. Ha, kapattım. Sen kapalısın. Merhaba, Doktor Sadık Keşmer ben. Gastroenterolojik cerrahi uzmanıyım. Bugün burada Parkinson hastası olan bir hastamıza jejunal tüp takıldı. <clears throat> Bu işlem endoskopik olarak yapılıyor. Endoskopik olarak daha öncesinden P E G'i olan hastamız bu. P E G hastalarında veya P E G'i olmayan hastalarda aynı perkutan endoskopik gastrostomi yöntemiyle midesinin içinden geçirdiğimiz ve ince bağırsağın üst kısmı dediğimiz jejunuma kadar ilerlettiğimiz bir tüp var. Midesinden yaklaşık otuz beş kırk santimlik ileriye ilerletiliyor. Verilecek olan ilacın mide asitiyle parçalanmasını engellemiş oluyoruz. Ve Parkinson hastalarında kullanılan bir teknik bu. Endoskopik olarak tüp yerleştiriliyor. Daha sonrasında nöroloji uzmanlarımızın kontrolünde de ilaç infüzyonu ve ilaç tedavisi yapılıyor.